Merhaba arkadaşlar. Lucky Block oynayacağız. Envanterime niyeyse bu eşyalar geldi. Bak galiba en son oynayanların eşyaları. Kıralım bir. Eşyaları. Evet. Ah, şansım güzelmiş. Envanterimi çok şeyle bunu almama gerek yoksa. Bunların bazılarını atalım. Mesela demir kılıncı atmamıza gerek var artık. Bu ölümsüzlük totemini alalım.
Uşaq nə yalan?
Kılıncımızı da alalım. Kazma elmas var. Ondan sonra altın elma gerekli. Bu ikisini de alalım. Arkadaşlar ben böyle bir şey daha düşündüm. Bu bir balta daha alalım. Tak o yerine. Bunu atabilirim. Ben bunu atacağım. Evet attım gitti. Aa, burada da arkadaşlar bayağı altın elmam oldu. Versene. Çok doldu ya arkadaşlar. Bazı şeylerimi atmalıyım. Ona kadar videomu keseceğim. Evet arkadaşlar envanterimi düzenledim. Bayağı şey çıktı buradan bakayım. Size bir şey göstermek istedim. Bakayım burada oldu mu? Neyse biçme artık doğru düzgün durum. Az önce biçme zıplıyor mu? Zıplıyordu durmadan böyle. Evet. Kırmaya devam. Konuşmuyorum. Bu ne? Koyu. Koyuya girmek istiyorum. Bu niye böyle? Nasıl tutuyorsun? Neyse. Taşı atalım buradan. Kırık taş. Kırık taş demiş arkadaşlar. Bakın burada. Kırık taş. En son izlediğim bir bölümde bunu bir şeye attığınızda içinden ya elmas ya TNT ya patates gibi bir şeyler çıkıyor. O şans bloklarından çıkıyor. Ben kuyu çıktığında ben de öyle sandım. Ah ah Allah. Ne biçim büyü ya? Sen bana mı yaptın o büyüyü? Ben de sana yaparım. Bekle. Bana. Aa, en sonuncuydu. Ya buydu galiba en ortadaki. Evet buydu. Sen bana bunu attın. Ben de sana bunu atarım. Al. Sen kime atıyor musun? Karşılığında. Her şeyin karşılığı var ama benim de bu. Ay ne oldu lan? Kötü birisiniz sen. Siz çok kötü birisiniz. Bakın sizi böyle havaya kaldırırım. Hak ettiniz, hak ettiniz, hak ettiniz.
Hadi ya. Sen de bir. Yürüyemiyorum. Ayarlarda ben bunu düzeltmiştim. Hadi hadi. Operatör David. Niye düz ya? Çok oyunculu. Profil. Hacker, hacker yazmış. Ses. 100. Looks. Ya onu 100 yapamıyoruz. Arkadaşlar niyeyse böyle kaldım. Bu düzelene kadar video çekeceğim. Arkadaşlar çok uzun sürdü. Görüş açıyla biraz oynadım. Bunu da düzelteceğim arkadaşlar hızlıca. Minecraft ayarlarını da biraz bilmiyorum. Evet, buraya geçelim. Fovu o kadar olmaz ki. Biraz aşağı indir şunu, aynen. Şu kadar yeterdir biz. Biz 70'teydik değil mi? Neyse boş verin, böyle oynarız. Düzeltelim şunu, böyle kıralım. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Ah Allah, o ne ya? Ya niye bu kadar şey? Ender Pearl var mı canım? Buradan devam edelim. Zıplayalım hadi. Hadi ya. Envanterde bir şey mi verdi? Evet. Oo, galiba zıplama verdi. Aynen, zıplayacağız güzelce. Ah ah ah. Ne yaptı bu? Bana ne özelliği veriyor bu şimdi? Aha aha, daha setler var. Sen çekilir misin? Çekil. Ya çekilmiyor ya. Kazmak istiyorum şurada. Aha aynen. Şimdi rahat rahat. Çık ya. Böyle eğilelim. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar kırdım. Yani bir şey kırdım. Envanterden bazı şeyler verdi. Envanter şey verdi. Markete gerek yok zaten. Şu an marketteyim. Aa, o ne ya? Aha, 5 faiz oldu. 5. Bu en kötü yer aynen. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.